Hepinize selam arkadaşlar. Ben Çirinç. Sizlerle e, bugün ikinci bölümdeyiz. Yaptıklarımızı gösterelim. E, biliyorsunuz video ilk videoda attığımda çekememiştim. Yerden toplaya toplaya, e, B K çıkara çıkara satıp yaptığım şeyden elli M para kazandım. O elli M ile de e, kırmızı ejderha sandığı aldım. üç tane. Açtım. otuz M para kaldı. elli M'den eksi yirmi M'e inmiştim. otuz M para kalmıştı. Hiçbir şey çıkmamıştı. Bunların hepsi videoda vardı ama şu an gözükmüyor. Sonra o attım en sonunda e, büyülü metal gösteriyor ya. Bir tane Hidra'nın sandığı deneyim dedim. Hidra'nın sandığını aldım. üç açımlık. Birinciyi açtım yok. İkinciyi açtım yok. Üçüncüde büyülü metal sen çık. beş won. Yani beş won bir videoda kar ya. beş won kâra geç. Ondan sonra e, ne yaptım? beş won'la birkaç simya aldım, sattım. Onlar ikinci bölümde. E, şu an video çekme yerimi değiştirdim. Onları da ekleyeceğim e, videoya. E, alıp sattım. Şu an elimizde üç, beş, beş won doksan beş M para var. Diğer yan çarlarda pazarlarımıza bakalım. Hatta bunda da pazarımıza bakalım. Ne çıkmış? Şu anlık hiçbir şey satılmamış arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Diğer çarımıza da bakalım. üç M paramız var. kırk beş M birikmiş arkadaşlar. Bunda da e, yere yirmi şeytanlı kasklar atılmıştı. Onları toplayıp pazara koyduğumda zaten ilk videoda var. E, toplamalar yok ama pazara koyduğum kısmı var diye hatırlıyorum. Çekebildiysem onu da. E, artı sıfır yirmi şeytanlı e, kasklar atmışlar altmış seviyelik. Bir tane de onu aldım, on M'e koydum. bin beş yüz H P'li e, kolyeler falan atmışlar. Onu aldım koydum. Burada da kırk beş M güzel bir para birikmiş. Başka şurada önemli bir şey var mı? Yok. Örümcek yumurtaları ve e, şey yumurtalarını atıyorlar sürekli. Maymun yumurtalarını. Onlar da iki yüz K'dan gidiyor arkadaşlar pazarda. Güzel bir kazanç orası da. iki yüz K iki yüz K'dır. Bunda iki yüz K birikmiş. Bir tane daha çarım var. Bunda e, kırk beş M onda. Daha burada da sekiz tane pembe ejderha fasulyesi var. Yeşiller üç M'de. Bunlar da beş M olsa sekiz kere beş kırk M zaten burada var. Artı yedi mavi ejderha yayı var şurada. Bu da B K para, e, para edebilir bu da. beş M eder herhalde, beş M eder. Bunun pazarında baktığımızda on dokuz yirmi M birikmiş. Bak şeytanlık aslan biri burada. yirmi orklu var.
Ee, beş yüz H P'li var. bin beş yüz H P'li var. Atıyorlar abi yere. Toplayabiliyoruz. Biz to-, ben topluyorum yani onları. Devam ediyoruz videolara. Evet, şurada şöyle bir dört emlik bir kazanç var. Şu dört emlik kazancı alıp hemen, e, kuralım. Güzel bir kazanç. dört M kazanmak için biz ne yapıyoruz? Yani nelerle uğraşıyoruz? Yerlerden topla, bilmem ne yap. dört M kolay bir yere kazanılmıyor. Şuradan hemen ticaret, e, elmastaydı herhalde. Aynen. bir won doksan üç bin seksen dokuz. dört M'e yakın bir kazanç var. Bakalım başka neyler var. Evet arkadaşlar, pazarımıza bakıyoruz hemen. Evet, satılmış. Aldığımız elmas almıştık en son. Şimdi altı won'a ulaştık arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım biraz daha indirimli malzemeler var mı diye. Elmas bir doksan beşte. Daha bekleseydik para kazanacakmıştık demek ki. Yakut. Yeşim. Yeşimleri seksen dörde sattık. İkişer M kaybetmiştik. yetmiş bir, yetmiş iki, bir M var. Kesilse beş yüz K falan kazanç var. Ee, hava B K'm satıldı mı bizim? Yok, hava kılıcı burada. on üç M'de gitmiyor. Demek ki daha düşük bir fiyat. Şunu hemen on bir M'e koydum arkadaşlar. Burada çok karakter olduğu için demek ki bir tık daha düşük şeyler. İkinci köye metin kesmeye gidiyoruz artık. Biraz metin keselim. Orada para kazanalım. Alttan karakterlerimle yine, e, cart çurt itemler topluyorum biraz biraz. Geri atılan itemlerden. Onlarla beraber güzel gelişimler sağlıyoruz. İlk metini bulduk arkadaşlar. İkinci köyde hemen önümüze düştü. İnşallah güzel bir etkinlik de var galiba. Aynen, bir şey etkinliği var ama ne bilmiyorum. Güzel bir şey atar inşallah. Evet, ilk metini kestik. Bakalım artı bir taş attı. Beceri kitabı attı bir tane de. Ne B K atmış? Tekrarlanan atış B K atmış. otuz dörtlük zırha da bakalım, belki Y P'lidir. Evet arkadaşlar, geldik. Kazancımızı batırmaya geldik herhalde. Ee, dört buna on iki adet Hidra'nın sandığı aldım yine arkadaşlar. Bu on iki tane Hidra'nın sandığını şanslı yerimde açıyorum. Balıkçının tam şu olduğu nokta. Burada bana eskilerden birkaç bir şeyler çıkmıştı. İnşallah kazanç sağlarız.
Şöyle her açtığımda dans etsek. Haydi oğlum. İki tane metal attı. Üçüncü metal. Haydi oğlum inşallah atarsın ya. Oğlum atmazsa boku yedik. Su taşı mı? Yerde çok geçit bileti. Bak bunlar para ediyor yine. on M vardır bu. Tanesi on beş M, otuz M. Arkaya veriyor. Oğlum kaç tane metal attı la? Kaç tane metal attı la? Çek oğlum. Adam. Arkada hiç metal göremezsek sen o zaman bak sıkıntıya. Hiç öne atmadı. Acaba. Acaba. on iki. Bayağı bir taş sanatı kitabı atmış. Haydi oğlum. Az siktir. Gitti. Vallahi billahi gitti paralar. Evet, bir onlukta arkadaşlar üç tane daha Hidra'nın sandığı aldık. Atacak ya, atacak. Niye basamadım şu an? Evet arkadaşlar, o da atmadı. on emiş bir kuşağımız oldu. doksan dört emimiz var. Pazarda paramız var mı peki? bir M de burada. doksan altı M. Diğer çarlardan da bir tık geçireyim. Evet, son üç Hidra sandığımız. İki tanesi burada. Bir tanesi önde. Şuradan başlayalım. Dikey olmadığı için açmıyor. Dikey olmadığı için açmıyor. Abi süs taşı ne ya? Bunlar ne ya? Hala süs taşı atıyor. Metal metal. Yok. Kuşak at bari. üç tane geçit bileti. on M olsa otuz M. altmış M bir on yapar burası.
Hak G G. Para gitti. beş won aldık, beş won verdik işte. Kumarda böyle kaybediyorsun aynı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.